O bence yani güzel bir cümle söyledi. Önce kendilerini kandırdılar. Ee, sonra teşkilatlarını
Partilerini.
Teşkilatlarını.
kandırdılar. Sonra bütün halkı kandırarak, vatandaşı kandırarak, Türkiye'yi kandırarak, kamuoyunu kandırarak bir şey yapmayacaklarını sandılar. Şu anki görüntüde görülüyor. Ve şimdi e, milletin e, yüzüne nasıl bakacaklar?
Bu arada yabancı medya ertesi gün dedi ki e, biz anketlere e, kandık dedi.
Soru bu.
Bütün yani işte Le Monde'u, Washington Post'u, New York'ta The Economist'i biz anketlere kandık dedi ya.
Belki sonraki e, saatlerde şeyde konuşacağız yani. Bugünkü atılan başlık yani diktatör ikinci tura kalmaz kardeşim diye başlık atıyorlar.
Ha, o çok güzel bir şey.
Yani şimdi onları da konuşacağız belki. Şimdi birincisi bu. İkincisi yani gerçekten bu insanlar, bu siyasetçiler bu halleriyle insanların içine nasıl çıkacaklar? Yani bir konuda bir şey konuştukları zaman kim inanacak? Hani o e, köyün yalancısı hikayesi var ya, yani en sonunda e, doğruyu söylediklerinde bile inanmayacaklar kimse. Yani eğer bir doğruları varsa, bir doğru çıkacaksa bile inanmayacaklar. Önce bunu söylemek istiyorum. İkincisi, e, bu açıklamaların olduğu saatlerden bugüne kadar, yani on dördünden bugüne kadar C H P'de bir iç savaş yaşandığını söyleyelim. Acayip bir kaynama var. Mesela faturayı tamam işte bir e, bilişimden sorumlu Onursal Adıgüzel'e kesmişler, tamam doğru ama mesela Tuncay Özkan faktörü acayip. Sayın Kılıçdaroğlu'nun da görevden alacağını söylemiş. Bir ara alındı diye çıkmıştı. Alınmamış, alınacak. Şimdi e, ben bilmiyordum. Anka mesela onunmuş. Öyle mi? Yani ben bilmiyordum. Yani on, onun ve da onunla ilişkili.
Onunla ilişkili olduğu söyleniyor.
E, ikincisi reklam kampanyasını onun yönettiği söyleniyor. Şimdi e, şöyle bir şeye düşmüşler. Bir sürü bir para var ortada kaybolan, uçup giden. O parayı Tuncay Özkan mı iç etti? Tamam.
üç yüz altmış yedi milyon.
İç etti. İki, iki, bizi o mu kandırdı ya da ne oldu? Şimdi da en heh.
Yok, daha ötesi var. Erdoğan'ın adamı, Erdoğan parayı verdi, o içeriden
Erdoğan adam ya, daha ötesi.
Şimdi e, Enver Aysever <clears throat> diye bir gazeteci var.
e, ajanlık yaptı.
O bağırıyor. E, ve şöyle söylüyor, ikisine bunların maymun oldunuz diyor. İzlemişsinizdir.
Dur. Verelim hemen, izlesinler. Ezbere konuşmayalım Hasan Öztürk.
Peki.
yirmi numaralı V T R'de.
Peki. Orada bir şey daha söylüyor. Bakalım o da var mı?
Ekrem Bey'le Mansur Bey maymun oldu o gün ya.
İki kere çıktılar, sonra zibidi bir poz verdiler. Kim verdirtti? Seçim gecesi iki, iki başkan yardımcısı öyle mahalle kıraathanesinde gibi olmaz. Ciddi insanlar bunlar. Halk ciddiyet bekliyor. Kim yaptırdı onu? Niye yaptırdı? Murat Ongun orada değil miydin? Niye buna izin veriyorsun? Niye Tuncay Özkan'ın partiyi kendisi için dizayn etmesine izin veriyorsunuz? Mansur Bey'in de itibarını, Ekrem Bey'in de itibarını silmeye çalışan çete kim? Kim? Bunları öğrenelim. O gün iki kere adamları çıkarttınız. Sonra sabah karşımızda gördük İstanbul'da. Ya kardeşim, bu adamı kim İstanbul'a gönderdi Ekrem Bey? Kendi gittiyse o da güvenilmez bir adam.
Kim o İstanbul'a gidenden kim bahsediyor?
Evet, o da var.
Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul'a kim gönderdi?
İstanbul'a giden e, biliyorsunuz, biliyorsunuz oradaydı o akşam C H P Genel Merkezi'nde sabahleyin bir tweet paylaştı.
Malem diyor.
E, rutin işimizin başındayız, toplantı halindeyiz İ B B'de diye ona söylüyor.
Evet.
Pabuç pahalı gördü.
<laughs> Onu söylüyor ve e, Enver Aysever o diyor ki o da güvenilmez. Kendi gittiyse o da güvenilmez. Şimdi bu e, iç savaş ortadayken, büyük seçim hezimeti ortadayken, bu seçim hezimetinin yaşandığı gece milletin gözüne baka baka uluslararası ajansların canlı olarak yayınladığı, televizyonların canlı olarak yayınladığı, ajansların canlı olarak yayınladığı görüntülerde herkese, dünyaya yalan söyleyen iki tane adam var.
O zaman iki başkan var ya.
İki tane yalan. Ve üç kez yaptılar bunu. Yani on dokuz yirmi, on dokuz küsürle başladılar.
Ve, ve yalan söylerken de
En son yirmi üç küsürde, yirmi üç otuz beşte, otuz beşte de yalan söylediler.
yirmi üç otuz beşe kadar.
yalan söylerken başkalarına da siz yalancısınız, milleti aldatıyorsunuz diye
Ön
Evet.
iftira attılar.
Aynen. Şimdi bugün bir kronoloji yapılmış. Onu paylaşmıştım yine akşam üzeriki yayında. Dakika dakika. Şimdi hiçbir zaman Ank şimdi Ankara'da tukaka yapılıyor ama bakın Anka Anka'da Kılıçdaroğlu'nu hiç önde göstermemiş. Yani onların onların önündeki eğer Anka ise, yani verileri Anadolu Ajansı değil Anka'dan alıyorlar ise
Hayır, bu normal akışa devam etti ya.
Anka'ydı.
Anka'da hiçbir zaman he, a, ha,
İmamoğlu dedi ki kaldırın onu oradan dedi. Anadolu Ajansı zannederek.
Evet.
Hatırla. Hatırla o gece.
An Anka'da e, Sayın Kılıçdaroğlu'nu hiçbir zaman önde göstermemiş. Hep önde olan Erdoğan. Hatta hatta şöyle bir rakam var. İşte kırk dokuz küsüre kırk dört küsür rakam var. Bu Anka'nın e, rakamı ve orada da e, Erdoğan ve Kılıçdaroğlu, fakat bu beyefendiler, bu yalancılar, bak bu yalancılar tam tersi söylediler.
Başka bir şey söylüyor.
Sanki Erdoğan'ın oyunu e, Kılıçdaroğlu için, Kılıçdaroğlu'nu da Erdoğan için söylediler. Şimdi böyle utanmaz, ben söylüyorum bu kadar artık yani yeter ya. Utanmaz, yüzsüz, tamam, yüzsüz bir siyasetçi olamaz. Yani. Olamaz. Bu iki, iki siyasetçi de ikisini de beraber katıyorum. İkisi beraber yüzsüz ve utanmaz siyasetçiler. Bunu geçtik.
Bir şeyi unuttuk, ben hatırlatayım da.
Şimdi
Ee, es geçmeyelim.
ya Kılıçdaroğlu gece yarısı yaparken açıklamayı bu iş ikinci tura kalsa tamamdır diyor. Hala birbirlerine bakıyorlar ya.
Ya ne istiyorlardı
Bir şey
Tabii aslında Kılıçdaroğlu başlattı bunu da.
ya? Yani yok, çok şunu da söyleyeyim lütfen e, e, Turgay. Şimdi orada diyelim ki atarlı gençlerimiz var. Her partinin öyle değil mi? Her partide var öyle. Böyle dolu düzgün, tamam mı?
Vardı orada, partinin önü doluydu ya.
Yalın kılıç. Şimdi o çocuklar, o gençler o verileri de inansalar, evet ya kazanıyoruz derken aa kaybediyoruz.
gaza gelseler.
Ya siz bize, yani onlara inansalar ya demek ki bir şey oluyor. Çalıyorlar mı, çırpıyorlar mı bilmiyorum. Gidip orayı buraya bir şeyler yapsalardı. Ne olurdu? Kim ya sorumlusu kim olacaktı ya? Allah korusun ya.
İki şeyi es geçtik. Bunlardan bir tanesi şu. O gece bu arkadaşların, C H P yandaşı medyanın e, durum kötüyü anlayınca ikinci tura tav olmalarına ilişkin.
Evet.
Halk T V ne diyordu? Bu iş ikinci tura kaldı. Daha sonuçlar bitmediği halde bu iş ikinci, Kemal Kılıçdaroğlu bu iş ikinci tura. Yani ikinci turun başımız üstün, gözümüz üstünde yeri var. Tamam meclis gitti ama hiç olmazsa. Birincisi, ikincisi
O biraz daha şeyi engelledi.
evet iki gün sonra şeye başladılar. İki gün sonra e, sözüm ona mazbataları, mazbata diye bak burada yirmi oy var, burada yok, burada bilmem ne var diye mazbata paylaşmaya başladılar. Sonra ortaya çıktı ki bunlar mazbata değil. C H P'nin beceremediği sistemin sistemden alınmış eksik çıktılar. Sonra Deva Partisi'nden, Hüdapar'ın Y S K temsilcisinden, yani hepsinden açıklama geldi. Dediler ki bu bunlar sahte yani, bunun Y S K ıslak imzalı mazbata falan değil bunlar dediler. Orada da sustular, oturdular aşağıya. Bunu niye yaptıklarını söyleyeyim. Bunu tam o esnada e, bütün tepkiler Kılıçdaroğlu'na yönelmişken şuraya bakın, şuraya bakın, bak oylar gitti, biz alıyoruz galiba, bak biz aldık, seçim iptal edilecek falan deyip bütün şeyi e, kitleyi oraya yöneldirdiler.
Evet.
Yani sabah akşam kitlesini, çok özür diliyorum, aptal yerine koymak nasıl ayıp bir şey ya.
Evet.
Yazık günah değil mi o insanlara?
Evet. Şimdi son bu bu bağlamda son cümlem şu olsun. Ee, eğer ikinci turun e, ana aktörlerine bu isimler olacaksa, bu iki isim olacaksa, ha iki isim olacaksa e, ben sadece e, C H P seçmenine üzülürüm.
Öyleymiş ya, onlar atamışlar ya.
Başka hiç yani söyleyecek söz yok. Hala bu insanlara çünkü e, mahkum oldukları için üzülürüm. E, son cümlem de şu olsun. E, ikinci tura gidiyoruz ama ne oldu? Meclis çoğunluğu Cumhur İttifakı'nda. Peki bu beyefendilerin de olduğu altılı masanın e, ana mottosu neydi? Biz parlamentoyu elde alacağız, Cumhurbaşkanı'nı alacağız.
Güçlendirilmiş.
<clears throat> seksen dört maddelik yol haritası hazırladık, anayasa değişikliği ve parlamenter sisteme geçeceğiz, güçlendirilmiş. Çöp oldu. O seksen dört maddelik artık E, parlamenter sistem lafını ediyorlar mı kaç gündür?
Edemez.
Etmiyorlar. Etmiyorlar. Ve ilginçtir. Depremden on iki gün sonra toplanmıştı altılı masa deprem gündemiyle. Seçimden üç gün sonra toplandılar seçim gündemiyle. Bunu da izleyicinin takdiri olarak.
Ve bir şey de